Sayın Komisyon Başkanım, çok kıymetli çalışma arkadaşım, milletvekillerim, Sayın Rektörüm, siyasi partilerimizin temsilcileri, kıymetli belediye başkanlarımız, ziraat oda başkanlarımız, çok kıymetli çiftçilerimiz, sevgili muhtarlarımız, basın mensuplarının güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tokat'ımıza, Amasya'mıza hoş geldiniz diyorum. on on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında seçim bölgem Amasya'da dahil olmak üzere Türkiye'de yaşanan zirai don felaketi sadece ürünleri değil, çiftçimizin umudunu, emeğini, geçimini yok etmiş bir vaziyette. Raporlara göre Amasya'da on dört bine yakın çiftçimiz zarar görürken seksen altı bin dekardan fazla tarım arazisi zirai dondan etkilenmiş. İlçelerimizde ortalama zarar oranı yüzde doksan ila yüz arasında değişiyor ve sadece Amasya'da dört buçuk milyar lira yaşan bir ekonomik kayıptan söz ediyoruz. Amasya'da elma, kiraz, şeftali, erik, üzüm, vişne ağaçları adeta pürmüz tutulmuşçasına yandı, kurudu. Bu zararın yalnızca bu seneye olumsuz etkilemeyeceğini, önümüzdeki senelere de ağaçların ömrünün kısalttığını, verimini düşürdüğünü hepimiz biliyoruz. Yaşanan bu doğal afet karşısında bizler çözüm önerilerimizi gerek mecliste, gerek çiftçi buluşmalarımızda defalarca dile getirdik. Buradan da kayıtlara geçmesi açısından tekrar yinelemek istiyorum. Burada bulunan çiftçilerimiz, ziraat oda başkanlarımız, tüm konuşmacılarımızın tek derdi bu yaşanan süreç içerisinde zarar gören çiftçilerimizin tüm, tüm borçlarının faizsiz ve şartsız bir şekilde ertelenmesi, en az iki yıl geri ödemesi düşük faizli kredi imkanlarının sağlanması, sigortası olmayan çiftçilerin zararı doğrudan devlet tarafından karşılanması, zirai don yaşayan bölgeler doğal afet bölgesi ilan edilmesi, Tarsim'in yeniden yapılandırılması, üretici merkezli adil bir sisteme dönüştürülmesi, enerji ve sulama desteklerinin artırılması, üretici girdi maliyetlerinin bir an evvel yapılandırılmasıdır. Tohum, fide, gübre destekleriyle üreticinin yeniden üretime dönmesi sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, don, dolu, sel, kuraklık artık bu ülkenin tarım takviminden istisna değil, sürekli yaşanan felaketler haline gelmiştir. Her afette çiftçilerimiz büyük kayıplar yaşıyor, geri döndürülemeyen zararlar alıyor ancak bir türlü bekledikleri destekleri maalesef göremiyorlar. Unutmayalım ki bugün çiftçiye sahip çıkmazsak, çiftçiyi sahipsiz bırakırsak yarın sofralarımızda yemeğe sebze ve meyve maalesef bulamayız. Bugün alınmayan önlem yarın karşımıza büyük bir şekilde gıda krizi olarak çıkacaktır. Topraklarından bereket fışkıran bu topraklarda çiftçilerimizin alın terinin zayi olmasını biz asla kabul etmiyoruz. Ama şunu buradan dile getirmek istiyorum. Tam seksen gün geçmiş. Burada oda başkanlarımız, Çiftçilerimiz, mağdur olan vatandaşlarımız bir an evvel komisyonun ve devletin kendilerine destek olmasını bekliyor. Ben de aradan geçen bu seksen gün içerisinde yapılan toplantıların bir an önce sonuca ulaşmasını temenni ediyorum. Alın terinin bir damlasını bile esirgemeyen cefakar çiftçilerimizin zararlarının karşılanması ve ülkemizin böyle bir afetle karşı karşıya kalmamasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum vekilim.